Araç içerisinden hasta yaralıyı taşıma işi. Biz araç içerisinden hasta yaralıyı eğer bir tehlike söz konusu değilse, araçta yanma patlama riski ya da kişiler araç içerisinde ölmedilerse çıkarmıyoruz. Çıkarmamız için ya araçta yanma patlama ya da aracın bulunduğu ortamda yanma patlama riskinin olması ya da araç içerisinde solunum ve dolaşımının durmuş olması gerekir ki temel yaşam desteğini sert ve düz zeminde yaptığımız için araçtan kurtardığımız hastayı asfalta yatırıp temel yaşam desteği yapmak amacıyla yapıyoruz. Burada da kural kişinin omurgasını koruyarak uygun şekilde dışarıya almak için. Önce olay yerine geldiğinizde olay yerinin güvenliği önemli bizim için. Her trafiğin akış olduğu yer farklı. Onun için sokak arası, otoban, tek yönlü yol, çift yönlü yol, bunlar da güvenlik birbirlerine farklı. Tek bir güvenlik söylemek söz konusu değil. Siz bir şekilde trafiği durdurup gerekli işaretlemeleri yapmanız gerekiyor. Durdurdunuz, güvenliği aldınız. Vatandaşa dokunma arkadaşım. Ben ilk yardımcıyım, hastaya dokunmayın dediniz. Geldiniz. Kapıyı açtınız. Kontağı kapattınız, el freni çektiniz. Güvenliği hallettiniz. Dışarının ve içerisi. Sonra hasta yaralının bilincine. Delikanlı iyi misin? Çocuğum beni duyuyor musun? İyi misin? 112 arar mısın arkadaşım? 20 yaşlarında bilinç kapalı araç kazası. Yer şurası. Sonra yaşayıp yaşamadığına bakıyorum. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1010. Yaşamıyor, çıkaracağım. Çıkarmadan önce mutlaka ağır araçlardan ayaklarının sıkışıp sıkışmadığını kontrol ediyorum ve ortada topluyorum. Hastaya sağdan yanaştım kendi sağ şeyimle. Hafifçe öne doğru eğdim. Emniyet kemerini buradan söktüm. Koltuk altından girdim. Sol elimi sağ elime verdim. Sol elimle çenesini kavradım. Hafifçe başını yanaştırdım. Selfie çektirir gibi üst bacağıma ve göğsüme doğru çekerek hasta yaralıyı yere yatırıyorum. Daha sonra temel yaşam desteği uygulamasına geçiyorum. İki amaçla yaptım. Bir, hasta yaralının aracındaki yanma patlama riski var. İki, hasta yaralı olay içerisinde yaşamını kaybettiyse. Kişi sıkışmış olabilir. Araçta problem yoktur, sadece trafik kazası sonucunda fiziksel hasar vardır. Yaşıyordur. Bilinç kapalıdır. Başını vurması nedir? Asla ve asla dokunmuyorum, dokundurtmuyorum, çıkartmıyorum. Kişi çok iri, sıkışmış, yangın tehlikesi, patlama tehlikesi olsa dahi kendi canınızı feda etmiyorsunuz. Profesyonel ekipleri bekliyorsunuz. Elinizdeki mevcut imkanlarla aracı söndürmeye çalışıyorsunuz. Bu toprak olabilir, İşte <clears throat> araçlarımızda bulunan söndürücüler olabilir. Onunla. Ama artık tehlike söz konusu, sizin de canınızı tehlikeye atacak bir durumdaysa asla asla yaklaşmayın. Olay yerinden hızla uzaklaşmak gerekiyor. Tamam, teşekkür ederim.